Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle namaz tülbeni yapacağız. Ee, bu namaz tülbenim e, iki üç renkli aslında yapmışım. Tığ batıları iki zincirle yapmışım. Ee, namaz tülbenimizin nakışı üç renktir. Ee, siz artık isterseniz buralara üçer renkte koyabilirsiniz. Ben altı beyaz yaptım. Ee, üstleri de iki renkle yaptım. Bakın örneğini bu kadar yapmışım. Birkaç sırada göstermek amacıyla yapacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki tane zincir daha çektim. Tığımın üstüne atıyorum. Tığ batının içine batırıyorum. İki defadan çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Ee, tığımını çıkarttım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığ batıları bir, iki, üçüncü tığ batılarına batırıyorum. Bir defa tığımın üstüne attım. İkişer çekiyorum. Bir daha ikişer çektim. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bakın bu pıtırcıklarını yapıyorum. bir, iki, bir defa tığımın üstüne batırıyorum, atıyorum. İkinci defa tığ batının içine battık. bir, iki defadan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Gene bu tığ batıları sayacağım. bir, iki, üçüncüsüne battırıyoruz. İki defadan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha pıtırcık yaptık. bir, iki, üç, pardon iki zincir çekiyoruz.
Bir defa tığımın üstüne atıyorum. Aynı tığ batının içine iki defa batırıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha pıtırcık yapıyoruz. Bakın, tığ batının içinde iki defa batırdık. Bir tane daha yapayım. bir, iki. Bakın bir, iki, üçüncü tığ batıya batırıyoruz. İki defadan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Zincir çekiyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki. Aynı tığ batının içine iki defa böyle batırıyoruz. İki defadan çekiyoruz. bir, üç, dört, beş. Kapatıyoruz. bir, iki, üç. Son bir tane daha yapayım. Tığımın üstüne bir defa atıyorum. bir, iki, üçüncü tığ batıya batırıyoruz. İki defadan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Kapatıyoruz. bir, iki zincir çekiyoruz. Aynen yuvanın içine bir daha batırıyoruz. İki defadan çekiyoruz. bir, üç, dört, beş. Bir daha batırdık. Artık sarı ipimi yapayım. Bakın arkadaşlar. Altı böyle oldu. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Bir defa tığımın üstüne atıyorum. Bu çektiğim iki zincir vardı ya burada. Tam bu yuvaya batırıyoruz. İki defadan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynen yuvanın içine batırdık. Kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Birinci zincire batırıyoruz.
Bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne atıyorum. Aynı yuvaya bir daha batırıyoruz. Çıkartıyorum. İki defa da çektim. Bir, iki, üç, dört, beş. Bakın aynı yuvanın içine batırdık, kapattık. bir, iki, üç tane zincir daha çekiyorum. Bu zincirin içine tığımın üstüne atmadan kapatıyorum. bir, iki, üç defa zincir çektim. Tığımın üstüne atıyorum. Bu çektiğim zincirin içine batırıyorum. bir, iki defadan çekiyorum. Bu çektiğim pıtırcıklar bu zincirin içine böyle yerleşiyor ütülendiği zaman. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyorum. Yuvanın içine batırıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Tam dibindeki zincire batırıyorum, kapatıyoruz. bir, iki tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne atıyorum. Aynen yuvanın içine bir daha batırıyorum. bir, iki defadan çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Aynı yuvanın içine batırdık, kapatıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Zincirin içine batırıyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tığımın üstüne atıyorum. Bu çektiğim iki pıtırcığın arasına batırıp tığımı çıkartıyorum. bir, iki defadan çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Yuvanın içine batırıyoruz. Kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Dibindeki bu pıtırcığın dibindeki bir tane zincirine batırıyoruz. Kapatıyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bir defa tığımın üstüne atıyorum. Aynı yuvan, aynı yuvanın içine batırıyoruz. bir, iki defadan çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın arkadaşlar, İnşallah anlatabilmişim. Bakın bu zincirin içine batırdığımız zaman tığımın üstüne atmadan böyle alıp ilmeğimizi kapatıyoruz.
Bu yaptığımız oya inan ki bir günde bitirip çok kolay bir oyadır. Yani namaz tülbene de çok güzel oluyor öyle ince e, oyalar. İnşallah bir dahaki videomdan gene e, namaz tülbelerin örneğini beraber yaparız. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.